Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Yeni bir piyasa videosuyla karşınızdayım. 2025 yılına girdikten bu yana her ay en az bir piyasa videosu yapmaya özen gösteriyorum. Teşekkür ediyorum. Siz de çok fazla beğeniyorsunuz ve çok fazla altına yorum bırakıyorsunuz. Bunlardan diğer izleyicilerimiz de kesinlikle faydalanıyor. 2025 yılına girdiğimizden bu yana piyasayla ilgili söylediğim şeyler aslında çok fazla değişmedi. Hep şunu söyledim size. Vergilerin çok yoğun olduğu, bunu dibine kadar hissedeceğimiz bir yıl olduğunu söyledim. Bunun yanında tabii bunu test videolarımızda da söylüyoruz. Bunun yanında 2025 yılının geçirdiğimiz son 5 yıla göre daha sert olacağını hep konuştuk, söyledik. Burada da kesinlikle bu videoda da aynısını söylüyorum ve bu sertliği artık sonuna kadar yaşamaya başladık, başlıyoruz diye düşünüyorum. Şimdi bu hafta bir haber yayıldı ve dediler ki hükümet bir yasa teklifi verdi otomobilden alınan ÖTV'lerle ilgili. ÖTV'lerle ilgili biliyorsunuz yaklaşık 2 ay önce beyaz tahta videosu yapmıştım. Bu videoda size içten yanmalı otomobillerde evet 45, 50, 60, 70 ve 80'lik ÖTV dilimlerinin başlangıç seviyesi olduğunu 1.6 litreye kadar olan otomobiller için. Fakat şu an satan otomobillerin tamamının %80'den satıldığını söylemiştim. Bugün bakıyoruz ki verilen teklifte tabii alınan habere göre net bir şey yok. Sadece %80'lik vergi kalacak. Bunu da 2 yıl önce demiştim ki abi böyle uğraşmayalım saçma sapan. Çünkü piyasayı bozuyor. Niye piyasayı bozuyor? %70'den %80'e çıkacaksa bir otomobile talep artıyor. Sonra bir talep oluşuyor. Sonrasında o arabanın fiyatı %80'e çıkmamış olsa dahi %75'miş gibi alanlar bu arabayı satmaya çalışıyor daha sıfırken. Ve sıfır otomobillerin alınması satılması ile ilgili bir sürü önlem alıp bir sürü adam çalıştırmak zorunda kalıyor. Bu olmasın. %100 yapın, tek vergi yapın. Yani her neyse ney. Çünkü piyasanın yapısını komple bozuyor ve ciddi de bir ahlaksızlık oluşturuyor bu durum demiştim. Ve bu konuda da biraz linç yemiştik ama bugün görüyoruz ki dediğimiz şeye geliyor mevzu. %80 tek ÖTV içten yanmalı 1.6'ya kadar olan otomobiller için konuşuluyor. Bunun yanında plug-in hibritlerin beyaz tahta videosunda plug-in hibritleri anlatmıştım size. Plug-in hibritlerin vergisi %30'dan başlıyor. Yani bugün bir Volkswagen Golf, bugün bir Seat Leon almak isterseniz bu arabanın içten yanmalısını satın almak istediğinizde ödeyeceğiniz ÖTV %80 iken daha pahalı bir plug-in hibrite %30. Plug-in hibrit daha pahalı olabilir fakat vergide %50'lik bir fark oluştuğu için bu arabayı daha ucuz bir fiyata satın alma lüksünüz, imkanınız var demiştim. Bugün de yine bunun aynısını söylüyorum ve görüyoruz ki işte mesela Seat Leon'da geldi plug-in hibrit veya BYD'nin Seal U DMI'inde geldi plug-in hibrit. Bunların vergileri içten yanmalı olanlarına göre daha düşük arkadaşlar. Küçük bir teşvikle ülkede Çok daha makul fiyatlara satılabiliyor. Çok daha dediğimde %5, %10, %15, bunlar da güzel rakamlar. Hem plug-in alacaksın hem ucuz alacaksın. Bunun yanında bir de elektrikliler var. Elektrikliler de giriş seviyesinde %10 ÖTV'den, ardından %40 ÖTV'den başlıyor. Ben ilk anlattığım benzinli otomobillerin veya işte dizel içten yanmalı otomobillerin vergilendirmesiyle ilgili çok ciddi bir farklılık olacağını zannetmiyorum. Şimdi hep şöyle haberler çıkıyor. %80'e çıkıyor tüm vergiler. Ya zaten %80'in altında vergilendirilen bir araba yok. Neden? Çünkü matrah düzenlemesi en son ya 21 ya 22 240 bin lira. 240 bin liranın altında araba mı var? Yani enflasyondan dolayı bu matrahların ya güncellenmesi lazım. Güncellendiği zaman piyasa komple bozulmuş oluyor. Daha az da vergi alınmış oluyor. Şu an vergi konusunda ne kadar hassas davranıldığını ve ne kadar fazla vergi toplandığını hepimiz biliyoruz. Yaşıyoruz da hatta. Bunun yanında bir de piyasayı bozmuş olmak avantajlı gözükmüyor. Zaten çok kötü giden piyasa var, ondan da bahsedeceğim. Bunun yanında pluginler henüz daha çok yoğun değil. Yani bence vergi düzenlemesi yapacak kadar yoğun bir satış ve Türkiye'ye giriş olmadı. Burada tabii ekonomi yönetimi sadece fazla vergi almayı düşünmüyor illaki. Neyi düşünüyor? Diyorlar ki şimdi biz bu otomobili böyle böyle yapar isek hem bu otomobilden vergi alırız hem de Türkiye'ye dışarıdan yani ithal edilen ürünleri birazcık kısıtlamış oluruz. Çünkü ithalat ve ihracat arasında ciddi bir farklılık var. Vergiler makul olduğunca, mesela elektrikli otomobiller hem pahalılar vergisiz fiyat anlamında hem de %10 ÖTV'li satıldığı için makul kaldılar şu an. Bu otomobillerin vergilerinin artması demek hem vergi geliri demek, duygusuz bir şekilde bakıyorum konuya, benim ne olur yanlış anlamayın. Hem vergi gelirinin artması demek hem de ticaret açığının azalması ya da azalması için önlem almak demek. Azalır mı? Bence Türk insanı tren giderken trene binmeyi sever. Yani zam gelecekse daha fazla talep gösterir. Bu sadece Türk insanıyla alakalı değil ama bizde bu biraz böyle şey oldu. Mesela ekonomisi daha güzel olan toplumlarda böyle bir halk hareketi için bir dönem geçmesi gerekebilir. Ama bizde direkt tepki var. Çünkü artık para kazanmak gerçekten çok daha zor. Bundan dolayı hem alışkanlıklarımız hem de bu zorluk insanların büyük bir çoğunluğunu bu ahlaksızlığa itiyor maalesef. Bunu da istediğimiz kadar şimdi bazı arkadaşlarımız da çıkıyor sabaha kadar sövüyor. Bir şey değiştirmeyecek çünkü buna sebep olan bir şey var. Bunu bulmamız ve bunu düzenlememiz lazım. Bunun dışında bu zaten değişseydi, düzelseydi düzelirdi. O yüzden birbirimizle kafa bulmanın çok da bir manası yok bana göre. Burada baktığımızda elektrikli otomobillerin hem vergisi fiyatlarının pahalı olması hem de piyasasının gitgide artması burada elektrikli otomobiller için bir düzenleme yapılacağı hissini bende ulaştırıyor, yoğunlaştırıyor. Buna bir şeyim daha var, argümanım daha var, TOGG. Şimdi TOGG ülkede şu an kredi avantajlarıyla da birlikte ciddi satılan bir otomobil. Güzel de bir otomobil, kötü değil. Eksikleri var mı? Var ama güzel otomobil. O otomobil kullanma hissiyatını da veren bir SUV aslında bu araba. Şimdi bu arabanın T10F isimli bir sedanı gelecek. T10F'i bugün %10 ÖTV'den satacaklarını aşağı yukarı biliyoruz. Yani yoğun bir şekilde tahmin ediyoruz diyelim. T10X de %10 limitinin sınırlarına dayanmış durumda. Hatta birkaç opsiyon alırsanız %40 ÖTV dilimine giriyor artık. Burada ben iki ihtimal görüyorum. Ya bir ara limit koyulacak bu otomobillere. Diyelecek ki %10'dan sonra %20'lik bir dilim var. T10X'i buraya koyalım. Diğer burada sıkışan otomobilleri de buraya koyalım. Piyasada birazcık rahatlamış olsun. Biz de vergimizi almış olalım diyebilirler. Bir diğeri %10'luk ÖTV dilimini %20'ye çıkarabilirler. Bu şekilde de aslında bütün alttaki otomobillerin %20 ile gelmesini sağlayabilir. %40'a da yaklaştırmış olurlar. Oradaki fiyat farkından 40'a atlayıncaki fiyat farkı da azalmış olur. Bu sayede de bazı otomobiller %40'dan %20'ye düşmüş olur. Böyle bir şey olabilir. Ben vergi alma konusunda birazcık istekli davranıldığını düşünenlerdenim. Bunun yanında tabii ki bir ticaret açığı mevzusu da var. Bunun da illaki düşünülmesi gerekir. Çünkü böyle kararlar verilirken bunların tamamı masaya yatırılır. Madde madde hesaplanır. Buradaki düzenlemenin daha çok elektrikler üzerine olabileceğini varsayıyorum. Pluginler hem piyasada yoğun bir pay almıyorlar hem de pluginlerin %30'luk ÖTV'si hani elektrikliye bakınca bir yerde %10 var, öbür tarafta %30 var. %30'a denk gelen araba sayısı da fazla değil. Buna ne kadar bakarlar bilmiyorum ama genelde C segment biraz daha basic otomobiller %30'a sığabiliyor. Çünkü arabalar daha pahalı. Ama daha büyük otomobiller zaten %60 vergi diliminden geldiği için orada da çok ciddi bir farklılık olacağını açıkçası ben zannetmiyorum. Peki bunun sonrasında birazcık piyasadan bahsedelim arkadaşlar. Piyasa özellikle 6. ayın ilk 15 günü çok çok kötü geçiyor birçok esnaf için. Sıfır otomobil taleplerinin arttığını görüyorum. Çok fazla bayi ziyareti yaptım bu ara. Sıfır otomobil taleplerinin arttığını görüyorum. Muhtemelen bu ay sonunda satış rakamlarının güzel geleceğini verisini veriyor yani bu da bize. Neden güzel? Çünkü birçok yeni otomobil geldi. Bunlar nispeten makul fiyattan, artık makul fiyat diye bir şey yok. Fakat nispeten makul fiyattan geldiler. Bunun yanında sıfır faizli kredi avantajları var. Buna çok avantajlı diyesim gelmiyor benim. Neden? Çünkü bugün atıyorum X bir otomobilin sıfır nakit satış fiyatı 1 milyon 300 bin lirayken sıfır faizden faydalanmak isterseniz 1 milyon 400 bin liraya almak durumunda kalıyorsunuz. Yani bu finansman desteğinin bir bedeli oluyor açıkçası. Zaten şöyle bir piyasada küçük bir faiz indirimi döneminde bile düşük faizden kredi veren bankaların zorlandığı, tekrar yükseltmesine rağmen o aradaki geçişte bile zorlandığı dönemde dahi finansmanı makul fiyattan, hele ki sıfır faizden vermenin çok bir şeyi yok.
imkanı yok. Çünkü şöyle düşünün, firma bir otomobil getiriyor, bir distribütör bunu satıyor. Kendinin finansal bir kuruluşu yok zaten çoğusunun. Sadece bir tanesinin var diye biliyorum. Size bir finansman vermesi lazım. Bu parayı bir yerden çıkartıp vermesi lazım yani size. Ama paranın bir bedeli var. Paranın bedelini de karşılamak lazım. Bu paranın bedelini ya otomobilin içerisinden alacaklar ya da kredi olarak, faiz olarak krediden alacaklar. Firmalar şu an otomobil içerisinden almayı tercih ediyorlar. Ama yine de bu sıfır faiz kampanyalar, işte TOGG tarafındaki kampanyalar, PSA grubundaki kampanyalar şu an oraya doğru birazcık insanları çekiyor. Bazı firmalarda hala dörtlü beşli oranlar var. Onlara kredi çok olmuyor. Yani çok fazla kredi satmıyorlar. Zaten satmak da istemiyorlar. Ama bazı firmalar kredili satışlara yükleniyor. Bu da sıfır otomobile talep oluşturuyor. Bir de son dönemde işte hem savaş durumları hem biliyorsunuz siyasi operasyonlar ve bunun ardından doların birden yükselmesi, inmesi piyasada çok ciddi bir beklenti oluşturdu. İnsanlar da bu beklentiyi satın aldılar açıkçası. Bundan dolayı fiyatlar şu an yukarı doğru gelmiş durumda. Bunun akabinde Kurban Bayramı geldi. Ramazan Bayramı'nda çok hareket olmadı ama Kurban Bayramı'nda o beklenti iyice harlandı. Çünkü Orta Doğu'da karışmaya başladı. Altın beklentilerin çoğu beklentinin üstünde bir seyirde artmaya başladı. O ara altın şöyle bir düşüyormuş gibi yaptı, tekrar kalktı. Burada da risk iştahı daha düşük olan yatırımcıların çıkmasına sebep oldu. Onlar da ne yaptılar? Otomobil aldılar, işte teknolojik cihaz aldılar, bir şeyler aldılar. Zaten paranın akış yönü aşağı yukarı belli. Yazın turizm akıyor, kışın otomobil akıyor, telefon akıyor, bilgisayar akıyor. Yeme içme zaten sürekli canlı olan bir sektör Türkiye'de. Ondan dolayı buradaki geçişi ben bu hareketlere bağlıyorum. Bunun yanında ikinci el tarafında fiyatlar yukarı çıktığı için ve finansman desteği yeterli olmadığı için burada bir düşüş görüyoruz aslında ikinci el otomobil satışlarında. Fiyatlar yukarı çıktı. Bu fiyatların yukarı çıkması birçok esnafın otomobil bulamamasına sebep oldu. Bir de 2024 yılında bir ihale gerçeği vardı. 2025 yılında ihaleye giren esnaf sayısı çok fazla yoğunlaştığı için buradaki otomobiller de yüksek fiyatlardan satılmaya başlandı. Doğal olarak şu an Türkiye'de gerçekten de ikinci el tarafında söylüyorum, esnafın en çok önünü göremediği bir dönem. Neden? Çünkü altın belli değil, faiz belli değil, yani ne olacağı da belli değil. Öngörme durumu, öngörebilme durumu zaten kötüydü. Gitgide daha da kötü oluyor. Savaş durumunda ne olacak belli değil. İnsanlar mal almak ve almamak, ticaret yapmak ve yapmamak konusunda ciddi ayrıma girmiş durumda şu an maalesef böyle bir durum söz konusu. İşlerin tam düzeldiği, rayına oturması gerektiği, bir sıfır otomobil aldığınızda fiyatının olması gerektiği gibi düştüğü bir döneme girecektik. Maalesef böyle böyle problemler bizi karşılamış oldu ve bu döneme giremedik şu an. Bir müddette giremeyecekmişiz gibi gözüküyor. Çünkü vergilerdeki ve vergi matrahındaki düzenlemeler burada talebin oluşması anlamında olumlu bir etki sağlıyor ama piyasaya da olumsuz bir etki sağlıyor. Bu vergi haberinin ardından beklenti satın alınırsa ki bence çoğu kullanıcı, çoğu bekleyici, çoğu yatırımcı tarafından satın alınacak.
Burada ne olacak arkadaşlar? İnsanlar tekrar otomobil almaya başlayacaklar. Yani ayın son 15 gününün daha canlı olacağını düşünüyorum açıkçası bu anlamda, ama bunu yaparken de mantıklı hareket etmek lazım. Yine söylüyorum, tüm paranızla mal almayın. Yanınızda birazcık para kalsın. Akçe gereken bir yıl 2025 yılı. Ama tabii ki ihtiyacınız varsa otomobil alın. Şu an vergi düzenlemesi veya işte diyorum ki sadece diyorum elektriklerde öngörüyorum ama elektriklerde olan bir artış içten yanmalara talep oluşturacağı için içten yanmalarda biraz daha artış olabilir. Yani doğrudan değil de dolaylı olarak. Vergiler burada çok önemli arkadaşlar. Çünkü bir otomobilin üzerinde %80 artı %20 vergi var. Yani bu da %116 galiba civarında bir vergi anlamına geliyor. 100 bin liralık bir araba 216 bin liraya satılıyorsa bunun 116 bin lirası vergi oluyor. Bundan dolayı da açıkçası doğrudan olmasa da dolaylı olarak da içten yanmaları, pluginleri etkileyeceğini zannediyorum, düşünüyorum. Genel olarak piyasanın şişkin olduğu, otomobil almanın şu an çok karlı olmadığı bir dönemdeyiz. Ama bu gelişmeler de birçok kişinin otomobil almasına, ürün almasına sebep olacaktır diye düşünüyorum. Şu anki durum böyle. ÖTV ile ilgili durum böyle. Ben MTV tarafında da bir düzenlemenin özellikle elektrik tarafına yapılacağını zannediyorum. Yetkiler Cumhurbaşkanlığına veriliyormuş galiba. Cumhurbaşkanlığı bununla ilgili ne karar verirse o minvalde devam edecek. Ama burada benim tavsiyem şu: piyasayı gerçekten okuyabilen birileri de en azından bu kararlar verilirken olursa çok çok iyi olur yani. Çünkü piyasanın birden fazla değişkeni, birden fazla yönü var. Biz hem kullanıcıları, hem ikinci el tarafındaki piyasayı, hem sıfır tarafındaki piyasayı düşünmek zorundayız. Düşünmek zorundayız derken taraf tuttuğumuz anlamına gelmiyor. Hepsine bakmak zorundayız. Çünkü bunların tamamından bu veriler toplanıyor ancak. Şu anki durum ama bu şekilde. Genel olarak piyasada bir talep oluşacağını öngörüyorum. Bu talebin çok yoğun olmayacağını, daha doğrusu yoğun olacağını fakat çok uzun sürmeyeceğini açıkçası öngörüyorum. Ve fiyatlarda, şişmiş olan fiyatlarda suni bir artış daha gözüküyor arkadaşlar. Şu an muhtemelen önümüzdeki ayda da bunu görmüş olacağız. Bu bir ikinci el tarafında bakarsanız ticaretin dönmesine sebep olacak. Sıfır tarafında bakarsanız ticaretin dönmesine sebep olacak. Kullanıcı tarafında, müşteri tarafında bakarsanız da bir kesimin TL bazında kar etmesi, bir kesimin ise ki şu anki konjonktürde TL bazında enflasyona yenilseniz dahi para biriktirmenin çok zor olduğu bir dönemdeyiz. Hani enflasyonun altında kalayım, yüzümü 110 yapayım da ulan yine enflasyonun altında kalsın deseniz yine 100'ü 110 yapamadığınız bir dönemdesiniz. O yüzden kar mıdır? Evet, yani nispeten doğru. Fakat otomobil almayı bekleyenlerin, otomobil almayanların da geride kalacağı, zarar edeceği ya da daha uzaklaşacağı bir döneme giriyoruz gibi gözüküyor. Umarım keyifli bir video olmuştur. Sorularınız olursa yine yazın videonun altında. Ben bir sonraki videoda onları da yanıtlamış olurum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.